Oyun oynarken bir çocukla tanışıyorum. Bu çocuk benim 2 yıl içerisinde en yakın arkadaşım oluyor. Bizim başka arkadaşlarımız da var aslında ama konuşabileceğimiz bir platform olmadığı için ve sürekli Emir'le vakit geçirdiğim için arkadaşlarımla çok görüşememeye başladım ve bana trip atmaya başlamışlardı. Emir'de de aynı sorun yaşanıyordu büyük ihtimalle. Bir gün Emir dedi ki ya dedi Bilal bir uygulama buldum, indirir misin bunu dedi. Ne bu dedim. Gir gir dedi, çok seveceksin dedi. Agalarla dedi bir Discord grubu açacağız dedi ve orada kendi ortamımızı kuracağız dedi. Discord'la o gün tanıştım işte. İndirdim uygulamayı, açtım. İlk başta çok bir şey anlamadım. Sonra öğretmeye başladılar bana. Çok hoşuma gitti. Hani uygulamada her şey var. Ekran açabiliyorsun, resim gönderebiliyorsun, sesli sohbet edebiliyorsun rahat bir şekilde. Her şeyi yapabiliyorsun uygulamada. Kendimize bir isim bulmaya başladık sonra. Dedik ki madem bir Discord grubumuz var, bir isim bulalım. Alfalar diye bir isim koyduk kendimizce. Sonra dedi ki abi rozetler de var dedi. Bir de rozet ayarlayalım kendimize. 3 tane rozet seçtik. Birisi alfa, birisi beta, birisi de insan. Discord'u bu şekilde ayarladık. Her şey çok güzel gidiyor. Discord çok sardı. Herkes sabah akşam Discord'da. Bir gün Emir'le oyun oynuyoruz. Arkadaşlar falan bizle muhabbet etti. Sonra çıktılar. Biz Emir'le tek kaldık. Chill bir şekilde takılıyoruz. Saat de böyle 8-9 suları akşam yani. Emir'in mikrofonundan böyle güm diye bir ses geldi. Birisi bir şeye vurdu. Neye vurduğunu bilmiyorum ama ya bir tekme attı ya bir yumruk attı. Böyle pat diye bir ses geldi abi. Ben de hani normalde böyle şeyleri çok dinlemeyi sevmem ama Emir benim en yakın arkadaşım olduğu için dinlemek istedim hani. Mikrofonundan ses geliyordu çünkü. Böyle bir baktım içeriden bağırık sesleri geliyor. Kalın bir erkek sesi geliyor, dedim herhalde babası. Babasıyla Emir tartışıyorlar ama böyle 15-20 dakika boyunca tartıştılar. Genelde de adam şunu söylüyor işte, sen bu eve ne zaman para getireceksin? Bu bilgisayarın başında oturmaktan sıkılmadın mı? Artık kalk şu bilgisayarın başından gibi gibi söylemlerde bulunuyor. Emir geldi. Ben tabii hepsini duydum yani. Hepsini duydum. Adam bayağı geldi ağzına sıçtı çocuğun. Nasıl bilgisayarın başında oturursun? Nasıl eve para getirmezsin falan. Dedim Emir ne oldu ya dedim. Yok ya bir şey dedi, önemli değil dedi. Kafana takma dedi. Ya dedi, babamla konuşacağım bir şey vardı da dedi. Onu dedi konuştuk dedi. Oyun nasıl gidiyor falan dedi. Hani gelemedim kusura bakma AFK kaldı dedim. Ya oyunu siktire et amına koyayım şimdi dedim. Daha büyük sorunlarımız var. Hani dedim ne oldu abi? Hani doğru düzgün söylesene ne olduğunu. Ya oğlum bir şey olmadı ya dedi. Allah Allah oyununa bak dedi. Konuyu kapattı abi. Ben üstüne çok gitmedim. Umursamadım. Yani tamam dedim yani ne yapayım, her ailede vardır bu sorun falan dedim. Oyun oynamaya devam ettim işte. Oynadık. O günü kapattık abi. Ertesi gün oldu sabah. Ertesi gün de pazar günü bu arada. Yani sabah pazar günü. Ben yine işte saat 12 oldu, Emir'i bekliyorum işte Emir gelsin diye. Ama baktım Emir gelmedi. Her gün 12'de gelen çocuk bugün 12'de gelmedi. Saat 1 oldu Emir yok. Saat 2 oldu Emir yok. Saat 3 oldu Emir yok. En son saat böyle 6-7 oldu. Ben artık ümidi kestim, Emir gelmeyecek falan. Diğer arkadaşlarla sohbet ederiz diye Discord'da odada AFK bekliyorum. Tabii baktım odaya Emir girdi. Dedim ooo Emir Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelmeseydiniz amına koyayım. <laughs> Akşam oldu kardeşim. Dedi sorma ya kanka dedi, biraz işim vardı dedi, onu hallettim dedi. Ya dedi bak ne diyeceğim dedi.
Ne oldu dedim. Aga dedi bugün müsait misin dedi. Kaça kadar müsaitsin dedi. Ben de dedim sıkıntı yok kanka müsaitim dedim. 12'ye 1'e kadar. Ha dedi, gece dedi biraz daha takılamaz mıyız dedi. 2'ye 3'e kadar falan dedi. Yani takılırız da kanka dedim. Niye ki dedim, hani sabah geri kalkmayacak mısın dedim. Ya kalkacağım dedi, bugünlük böyle olsun dedi. Gece 2'ye 3'e kadar oturabilirsek dedi eğer dedi. Çünkü benim bugün son gün kanka dedi. Son defa bilgisayarın başına oturuyorum, bir daha oturmayacağım dedi. Ben dedim niye? Aga dedi bilgisayarı sattırıyorlar dedi. Durumumuz çok iyi değil dedi. Ve babam benim bilgisayar başında oturmamı istemiyor. 19 yaşına geldim. Artık eve ekmek getirmem gerekiyor. Para getirmem gerekiyor. Eve para getirmediğim sürece beni bu evde barındırmayacaklarmış. Beni kovacaklar yoksa evden diyor. Benim diyor gidip çalışmam lazım. Bilgisayarı da satacağım abi, veda edeceğim diyor. Hani diyor bugün vedaya özel gece 3'e kadar falan oturalım dedi. Benim bir canım sıkıldı buna abi. Bir moralim bozuldu. Bir yüzüm düştü. Oğlum niye yani, niye böyle diyorlar falan dedim. Yani yazık değil mi? Abi ne olsun dedi, yani hayat böyle işte dedi. Hani çalışmak gerekiyor. Boş boş evde oturunca olmuyor dedi. Ben dedi burada oturuyorum, tamam sizle vakit geçiriyorum. İyi güzel de hiçbir şey kazanmıyorum dedi ve bu hoş olmuyor dedi. Ailem için de benim için de dedi. Elektrik parası, su parası, şu parası, bu parası, özellikle internet parası falan hep bizim aileye yük oluyor ve bana kızıyorlar dedi. Ben de dedim kanka dedim sen bir rahat ol. Ben buna da bir çözüm yolu bulurum dedim. Sen rahat ol dedim. Ne kadar kazanman gerekiyor dedim. Yani bu evde bilgisayar başında oturup bilgisayarı satmadan oturabilmen için ne kadar kazanman gerekiyor dedim. Ya işe girsem bile dedi bilgisayarı satacağım dedi. Çünkü eğer satmazsam dedi hayat benim için bir zindan olacak dedi. Ben sürekli o bilgisayarın başına oturmak isteyeceğim ve iş yerine gittiğimde bilgisayarın başına oturabilmek için zaman geçmeyecek dedi. O yüzden dedi benim bundan kurtulmam gerekiyor falan yaptı. Sonra dedim ki kanka dedim işim işi siktir et dedim. Sen bana şunu söyle dedim. Ne kadar para kazanman gerekiyor? O zamanlar asgari ücret 2200 liraydı. 2000 lira falan kazansam olur aslında dedi. Ben de dedim ki tamam dedim kanka. Biz o sıralar çok iyi anlaşıyorduk. Ve iyi de oynuyorduk. Ligimiz de yüksekti. Oğlum dedim bak bizim arkadaşlar boost işleriyle uğraşıyorlar. Ve bu işten deli gibi para kazanıyorlar. Gideyim onlarla konuşayım. Gel biz de bu işin içine girelim dedim. Ya olur mu ki falan yaptı. Dedim niye olmasın amına koyayım ya. Herkes yapıyor, biz mi yapamayacağız? İyi tamam madem dedi. Ben dedi bunu aileme nasıl ikna edeceğim peki dedi. Yani ben işte bilgisayar başında oturup para kazanacağım diye. Kanka dedim önce şu işi bir ayarlayalım. Sonra gider babanla konuşursun, tepkilerini alırız dedim. Tamam dedi. Gittim arkadaşların yanına, bu işi yapan arkadaşlara. Dedim ki kankalar beni biliyorsunuz. Ben kendi halinde bir insanım. Benim dedim yakın bir arkadaşım var Emir. Onun da dedim bir babası var. Bayağı bir sıkıntı bir adam. Sonra da dedim son günlerde kavga etti. Hani bayağı bir tartıştı. Bilgisayarı satmasını istiyor çocuğun. Köle gibi gidip fabrikalarda sürünmesini istiyor. Ya dedim hani sizin şu yaptığınız işten dedim hani biz de bir yapsak. Bize de bir yol gösterseniz. Çünkü gerçekten zor durumdayız. Aga tamam sıkıntı yok, yardımcı oluruz da dediler. İki türlü bu işten para kazanabilirsin. İşte bir Türkiye'de başkalarının hesaplarını yükseltebilirsin. Bir de EUS'te işte yabancılarda girip başkalarının hesabını yükseltebilirsin. Türkiye'de yaparsan bu işi aylık çok iyi yaparsan asgari ücretten fazla alırsın dedi. Ama dedi çok iyi yapıp çok sıkı çalışman Ve sürekli oyun oynaman lazım dedi. Yabancılarda yaparsan dedi bu miktar dedi 3 katına çıkar. Dedik mükemmel. Ama dedi yabancılarda yapmak öyle kolay değil. Herkes almıyorlar dedi. Çok aracı lazım dedi. Artı herkes orada yapmak istiyor ve zor dedi yani orada iş bulmak. Biz bir konuşalım, size 2 gün içerisinde haber ederiz dediler. Ben de dedim ki yani 2 günlük vaktimiz yok aga. Yani babası bilgisayarı çat diye sat diyor çocuğa. Ha, 2 günlük vaktimiz yok. Bize yarın bir dönüş yapsanız olmaz mı? Sıkıştırdım böyle. Tamam dediler. Senin hatırına yarın bir görüşme sağlarım dedi. Çocukla beraber gittim. Dedim ki kanka gidiyorsun babana. Baba ben kimsenin kölesi olmak istemiyorum amına koyayım. Ben gideceğim, paramı bilgisayardan kazanacağım. Eve de para getireceğim. Merak etme. Ama ben bunu gidip de millete kölelik yapıp işte fabrikalarda şurada burada çalışıp değil de bilgisayardan kazanarak yapacağım diye gidip babanla konuşuyorsun dedim. Çocuk gitti işte konuşmaya. Arası 2 saat falan geçti. Bayağı bir uzun sürdü konuşmaları. Sonra geldi dedi ki babam bana inanmadı dedi. Babası şey demiş, sen bizi kandırıyorsun. Bir ay daha bilgisayarda bedavadan oturabilmek için bir ay boyunca daha oturacaksın. Sonra kazanamadım deyip karşımıza çıkacaksın. O yüzden o bilgisayarı yarın sat. Ondan sonra da işine gücüne bak. Yalan söylüyorsun sen demiş. İnanmamış. Ben çok sinirlendim bu duruma. Tamam o zaman dedim. Biz dedim bir oyun yapacağız kanka. Sen dedim beni bir şirket sahibi olarak tanıtacaksın babana. Sesli görüşme için beni bekleteceksin. Babanla ben görüşeceğim. Bu işi ben ayarlayacağım dedim. Aynen de böyle <laughs> oldu. Bu gitti babasıyla, baba dedi şirketin sahibi seninle görüşmek istiyor. <laughs> Halbuki sahibi falan değilim. Oğluyum gibi tanıtacağım ben kendimi. Elektronik pazarlama izleyeceğim. Bilgisayardan iş yapıyoruz falan diyeceğim. Adam geldi işte. Merhaba iyi günler dedi. Konuşmaya başladık. Dedim oğlunuz dedim çok yetenekli dedim. Oyunlara ilgisi var dedim. Bizim dedim oyunları insanlara satış yapabilmemiz, pazarlamamız için dedim oğlunuz büyük bir rol oynayacak dedim. Biz dedim onu bünyemizde çalıştırmak istiyoruz dedim. Bunun için de dedim vereceğimiz ücret asgari ücretten bir miktar yukarıda olacak. Zaman içerisinde dedim bu artış ve düşüş gösterebilir dedim. Babası da şey dedi ya dedi yanlış anlamayın dedi. Biz size nasıl güveneceğiz dedi. Yani ya dedi siz oğlumu bir ay çalıştırıp para vermezseniz nasıl olacak dedi. Yani güvenilir bir firma mısınız? Ben dedim ki size güven açısından direkt telefon numaramı verebilirim dedim. O zaman olur dedi. Telefon numaramı verdim abi adama. Ondan sonra görüşmeyi sonlandırdık. Çocuk da babasıyla konuşmuş işte, baba bana karışmayın artık. Ben gideceğim bilgisayardan paramı kazanacağım. Bu şekilde bir oyun yaptık. Sonra babası gitti bunun. Biz bununla konuşmaya <laughs> başladık. Oyun oynamaya başladık. Çocuk mutlu oldu, sevindi falan. Ertesi gün oldu. Arkadaşların yanına gittik. Dedik ki ne yaptınız aga bizim işi? Aga dedi müjdemi isterim size dedi en taşaklısından EUS'te ayarladık dedi. Ama dedi bunu dedi hani herkes bulamaz böyle kolay kolay. <laughs> Bizi de bir görürsünüz yani dedi. Nasıl yani dedi. Hani bize de şöyle bir <laughs> yaptı. İyi tamam amına koyayım dedim. Kazandığımda dedim ilk Aldığım paradan dedim 1000 lira veririm dedim. Eyvallah moruk eyvallah falan yaptı. Sonra işte bizim çocuk dedi 1000 lira da ben veririm dedi. Bu şekilde bir anlaşma yaptık. Sonra biz bununla oturduk abi. Her gün böyle öğlen 12'de oturuyoruz bilgisayarın başına. Gece 12'de kalkıyoruz. Sürekli böyle oyun oyna, hesap kas, oyun oyna. Artık böyle gına geldi bize. Bir hafta oldu, biz bir haftada beyler. Bir haftada o zamanlar asgari ücret 2200. Biz bir haftada 2 milyar biriktirdik. Yani 2-2. O 2 ben 2. Annesi böyle gelip bunu gizli gizli kontrol ediyormuş. Babasına gitmiş demiş ki bu çocuk yalan söylüyor. Bu çocuk her gün oyun oynuyor. Hala aynı oyunu oynuyor. Ve bu para mara kazanmıyor, haberin olsun. Bu ay sonu da gelip bize paramı vermediler deyip bizi kandıracak diye babasına tekrar söylüyor. Şikayet ediyor. Yine bir hafta sonra pazar günü babası geliyor, bunu kapısını çalıyor. Bu sefer yine ben seslideyim, böyle çocukla konuşuyorum falan. Babası bilgisayarın dibine geliyor bu sefer. Bağırmaya başlıyor. İşte sen diyor çalışacağım dedin, hala diyor oyun oynuyorsun diyor. Annen söylüyor bana diyor. Her gün oyun oynuyormuşsun diyor. Bu nasıl iş diyor. Sen diyor hani para kazanıyordun diyor. Böyle şey olur mu diyor. Yarın diyor bu bilgisayarı satacaksın diyor. Sen yalan söylüyorsun falan. Bağırmaya çağırmaya başlıyor. Çocuk da diyor ki oyundayız biz tabii. Şu bitsin diyor. Geleceğim diyor. İçeri geç. Şu bitsin geleceğim diyor. Biz 4000 lira para kazandık zaten ikimiz, 2000 2000. Ben de duyuyorum tabii konuşmaları. Diyorum ki kanka IBAN at. Ben sana 2000 lira borç vereyim. Bir haftada 4000 lira para kazandım de. Telefonu al eline abi. 4000 lirayı aç. Babanı gözüne sok amına koyayım. O telefonu babanın gözüne sok kanka. Al bak para kazandım amına kodum. Bak bak para kazandım. Sesini kes otur şimdi de. Sustur gel şu adamı dedim. Tamam kanka ben gidiyorum dedi. Attım bunun hesabına 2000 lira daha. Bu içeriye bir gitti abi. Sesleri geliyor. Babasının ağzına bir sıçmaya başladı. Bak dedi sen dedi gidiyorsun dedi. Tesisatçılık yapıyorsun dedi. Kirin, çamurun, pisliğin altında dedi aylık 3000 lira para getiriyorsun dedi. Ben bir haftada 4 milyar para kazandım dedi. Sesini kes dedi, bir daha odama gelmeyeceksin dedi. Eğer dedi beni bir daha iş yaparken rahatsız edersen dedi. O zaman dedi ben senin başına sıkıntı olurum dedi. Babası bir hesaba bakmış, bir çocuğa bakmış. 4 milyarı görmüş, sesini bile çıkarmamış. Ha, çocuk yanıma geldi dedi, ağzının payını verdim dedi. İçeriye geçti pisik gibi kanka hiç konuşamıyor dedi. 4000 lirayı gördü şok oldu amına koyayım dedi. Biz bununla birazcık daha muhabbet ettik. Sabah oldu. Annesi bununla konuşmuş. Babana niye öyle sert davrandın diye. Annesine de sert davranmış. İyi olmuş. İyi yapmış. Vallahi de iyi yapmış. Annesi de 5 kuruş etmez. Sürekli eve para getir deyip duruyorlar. Madem bakamayacaksınız niye yaptınız amına koyayım? Tamam çocuk 19 yaşında eyvallah. Bu demektir ki yani 18 yaşında 19 yaşına gelen bütün çocuklar gidip köle gibi çalışmak zorunda mı? Kalsın bir müddet daha evde yani ne olmuş yani? Sonra gidip annesiyle konuşuyor diyor. Anne diyor siz bana bu zamana kadar çektirdiğiniz sıkıntıların farkında mısınız diyor. Az bile yaptım diyor. Bundan sonra da diyor ben bu eve para getiriyorsam hepinizin diyor ağzına sıçacağım diyor. Bundan sonra benim dediğim olacak. Bu evde güzel yemekler çıkacak. Sıcak yemekler çıkacak. Her taraf toplu olacak. Haberin olsun anne diyor. Sen de diyor ayağını denk al. Babam da ayağını denk alsın. Madem ben bu eve para getiriyorum, bundan sonra bu evde benim de sözüm geçer diyor. Annesini de azarlıyor atıyor. Ben hiç üzülmedim. İsteyen istediğini desin abi. Uuu Jester kardeşim sen de nasıl bir şey düşmanıymışsın.
Kötü örnek oluyorsun. Örneğini sikeyim abi. Böyle böyle ebeveyn olmaz. Kusura bakmasınlar. Aradan zaman geçiyor işte. Ben diyorum ki ya diyorum kanka hani ne durumdasın, hani ailem falan ne diyor sana? Hiçbir şey diyemiyorlar diyor. Eskiden diyor ben en ufak ses yapardım. Odama gelirlerdi, ağzıma sıçarlardı diyor. Şimdi bağıra çağıra içeride şarkılar söylüyorum, şiirler söylüyorum, oyun oynuyorum, küfürler ediyorum. Birisi de gelip odamın kapısını tıklatıp biraz sessiz ol, sesin çok geliyor, bir daha oyun oynama, bilgisayarın başına geçme, saat geç oldu. Hiç bunlar artık yok diyor. Para kazandığım günden beri diyor, bunlar diyor bitti. Onlar artık bana iyi davranıyor diyor. Sonra işte ben dedim ki yok kanka yetmez. Yetmez abi. Gideceksin babana diyeceksin ki baban ne kadar alıyor aylık? 3 milyar mı? Sen ne kadar alıyorsun? 8 milyar mı? Tamam. Babana diyeceksin ki baba bu evin hanesine ne kadar para giriyor? 3 milyar getiriyorsun sen. Ben de 3 milyar vereceğim. Geri kalan para benim. Size vermem. Geri kalan parayı istediğim gibi harcarım. Ve sen bu 3 milyarın hepsini getirip eve annemin eline bırakacaksın. Eğer diyor bu 3000 liranın 1 lirasına dahi dokunursan diyor kıyameti koparırım diyor. Dokunmayacaksın. Anneme getireceksin diyor. Adam da işte şey demeye başlamış. Ya sen nasıl insansın? Ben sigaramı kim alacak? Yol paramı kim verecek? Çocuk da demiş ki yani sigara mı istiyorsun? Yol parası mı istiyorsun? Pazar günleri evdesin, izinlisin. Tam pazar günleri ekstraya çık. Sigara içmek istiyorsan pazar günü ekstraya çık, eşek gibi çalışacaksın o zaman. Evde oturmak yok. Evde oturduğun zaman benim canım sıkılıyor baba diyor. Oturma diyor. Git çalış diyor. Pazar günü eve gelmeyeceksin diyor. <laughs> Adama bir de böyle bir azar kayıyor. Hal böyle olunca annesi falan şey yapmaya başlıyor. Oğlum bak abartıyorsun, bokunu çıkarıyorsun. Sonra çocuk diyor ki ben mi abartıyorum? Bir yıldır benim ağzıma sıçtınız. Odama gelip sürekli kapımı kırdınız. Bana küfürler ettiniz. Git çalış o bilgisayarı sat dediniz. Ben size bir yıl boyunca göz yumdum ve siz bana 2 haftada sadece abartıyor mu dediniz diyor. Bu daha yeni bir başlangıç diyor. Hiçbir şey abarttım yok diyor. Babasıyla bu tartışınca babası evden çıkıyor gidiyor pazar günü. Kahveye gitmiş. Kahveye gittiğini annesinden öğreniyor. Arıyor telefonu. Babasının ağzına sıçıyor. Sen nasıl kahveye gidersin? Arkadaşları yanında babasının. Sen nasıl kahveye gidersin? Babası da sinirleniyor. Arkadaşlarının yanında böyle sen nasıl kahveye gidersin çabuk eve gel falan diye bağırdıktan sonra arkadaşları falan da duymuş adamın. Adam eve geliyor diyor ki oğluna sen diyor haddini bil diyor. Sen benim oğlumsun diyor. Bana saygı duymak zorundasın diyor. Beni arkadaşlarımın içinde küçük düşürdün diyor. Senin yüzünden diyor bütün diyor benim arkadaşlarım duydu diyor. Oğlundan azar mı yiyorsun diyor. Çocuk ne diyor biliyorsunuz? Sen bana her gün azar attığında benim arkadaşlarım da seni duyuyordu. Sen beni hiç düşündün mü diyor. Orada işte babası iyilikle konuşmaya çalışıyor. İyilikle halletmeye çalışıyor. Oğlum diyor bak böyle böyle zor durumdayız. Ben sana bu yüzden böyle dedim. Ben de isterim rahat bir şekilde otur oyununu oyna ama durumumuz yok falan filan, iyiliğe bağlamaya çalışıyor yani babası. Sonra çocuk da şey diyor işte bak diyor baba ben de size bana ne yaptığınızı görün diye böyle davrandım. Aslında ben böyle biri değilim ama siz bana bunları yaşattınız bak farkına varın diyor.
Sonra bir şekilde orta yolu buluyorlar. Babasına diyor ki ben de bu eve 2500 lira aylık para veririm. Daha fazla da vermem. Haberiniz olsun. Geri kalan para da benim paramdır. Hesap sormayın bana. Tamam oğlum olur diyorlar. Yarın bir gün diyor işte hani ben bu parayı bu eve veriyorum. Evet. Yarın bir gün evlilik masrafı falan olduğu zaman da onu da siz karşılamak zorundasınız diye babasına söylüyor. Durumumuz olursa bakarız oğlum falan diyor. Ben hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını ama. Sonra geldi ben de konuştu işte. Aile içi sorunları bu şekilde çözdük falan diye. Ben sevindim, mutlu oldum falan. Bana da çok teşekkür etti abi. Buradan sonra başımıza bir olay daha geliyor. <laughs> Bu da Discord'la alakalı. Discord'da tanıştığımız bir aptal bir kızla alakalı. Bunu da hadi bak, bunu da normalde yarın anlatacaktım. Uzun süredir video atmıyorum ya. Hadi, hadi bunu da bugün anlatıyorum bak. Şimdi biz her şeyi yoluna koyuyoruz. En son sıra geliyor işte Discord ortamını düzenlemeye. Para da kazanıyor zaten. Bizim çocuk diyor ki, bizim Discord'un moderatörü Emir. Emir diyor ki ya beyler diyor, Discord'u diyor şey yapmamız lazım. Hani büyütmemiz lazım. Herkes diyor yakın arkadaşlarını çağırmaya başlasın. Yabancılar da Discord'umuza gelsin. Hem chatte sohbet döner, hem daha kalabalık bir topluluk oluruz. Belki yarın bir gün çok büyürüz. Çok böyle taşaklı bir şeylere dönüşürüz falan filan diyor işte, hani büyürüz diyor yarın bir gün. Tamam diyorlar abi, herkes gidiyor sağdan soldan arkadaşını Discord'a davet etmeye başlıyor. Aradan bir hafta geçiyor. Discord 100 kişi olmuş ki 100 kişi bizim için çok yüksek bir rakamdı o zamanlar. Aralarında bir tane de kız da varmış ama biz bunu bilmiyoruz, tamam mı? Bizim bir arkadaşın tanışıymış o kızla. Biz yine böyle LoL oynuyoruz. Arkadaşlarla beraber odadayız. Kız odaya geliyor. Selam diyor, giriyor odaya. <laughs> Çat diye öyle. Biz de diyoruz aleyküm selam, hoş geldin. Hoş bulduk, ne yapıyorsunuz falan, işte LoL oynuyoruz, siz ne yapıyorsunuz? Biz de oynayacaktık, beraber oynayalım mı diyor. Meryem bu, bir de bir tane de İrem diye bir arkadaşı var. Diyor ki arkadaşım da gelsin mi? Tamam gelsin. O da gelsin. Beraber abi Emir, ben, Meryem, İrem, bir de bizim arkadaşlar iki tane daha çocuk var onlar. Toplamda 6 kişiyiz abi. Beraber Sihirdar Vadisi kuruyoruz. Herkes bir koridora gidiyor. Kızlar aynı takımda değil, karşılıklı ve kızları karşı karşıya gönderiyoruz. Benim karşımda Emir var. Diğer bizim arkadaşlar da karşı karşıya geliyorlar, tamam mı? Emir'le böyle midde kapışıyoruz ama ben böyle tryhard değilim yani. Emir'le öyle dalgasına dümenine oynuyorum, tamam mı? Twitch oynuyorum bir de. <laughs> O zamanlar Twitch delisiyim. Midde Twitch oynarken abi bir bakıyorum bu Meryem denen kız gülmeye başlıyor, tamam mı? Lan bir bakıyorum Emir de gülmeye başlıyor. Allah Allah, bunlar niye gülüyor? Ha ben mi kaçırdım hani? Bir bakıyorum ikisi fısır fısırlar böyle gülüyorlar falan. La bir baktım kız mide gelmiş meğerse. Dal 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 diyor Emir'e, <laughs> tamam mı? İkisi birden benim üstüme koşuyorlar. Ben de kaçtım, flash'ımı attım, ultiyi bir açtım. Kızı tarıyorum abi. Özellikle kızı tarıyorum. Kızı taradım, öldürdüm, <laughs> tamam mı? Sonra işte Emir'e kızmaya başladı. Ya Emir ya niye vurmuyorsun ya falan yaptı. Baya eğlenceliydi böyle işte. Bunlar dediler ki biz kaçalım artık dediler. Elinize sağlık, güzel oyunda, arada gelir oynarız falan dediler böyle. Biz de teşekkür ettik, çıktık abi. Yattık, ertesi gün oldu sonra. Emir de işte şey dedi ya oğlum ben kızı özelden ekledim dedi. Kızla bayağı iyi anlaştık dedi. Ben bununla konuşurum, ayarlarım dedi. Ya dedim Emir.
Discord kızından olmaz. Escort'tan olur, Discord'dan olmaz kardeşim yani dedim. Ya oğlum boş ver dedi, eğleniriz falan dedi. İyi tamam kanka dedim. Ertesi gün oldu. Biz yine Emir'le odadayız, tamam mı? Bu iki kız gene geldi. Selam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi gelin oyun oynayalım. Tamam abi, geçtik gene oyun oynuyoruz, tamam mı? Sonra abi odaya bir tane çocuk giriyor, tamam mı? Bu çocuğu ben tanımıyorum. Emir de tanımıyor ama kızlar tanıyormuş. Hatta kızların ayrı bir kullandığı Discord daha varmış. Oradan çocuklarmış. Bunları tanıyorlarmış falan, odaya gelmişler. Sonra çocuk odaya girdikten sonra diyor ki ooo diyor Meryem, burada ne yapıyorsunuz? O da diyor işte ya diyor oyun oynayacağız da diyor onu bekliyoruz diyor arkadaşlarla. İrem diyor sen de buradaymışsın diyor. Siz buralara gelir miydiniz falan. Tabii biz çocuğu tanımıyoruz bile amına koyayım. Çocuk siz buralara gelir miydiniz falan diyor böyle. Sonra dedi ki ya dedi bir kişilik daha yer var mı ya dedi. Ben de dedim dostum dedim bir kişilik daha yer var da dedim o kişilik sende yok galiba dedim. Ne diyorsun ya dedi. Dedim nasıl ne diyorsun amına koyayım? Odaya girdin. Biz de insanız burada. Ne selam verdin ne sabah var. Artı bizim Discord'umuzda gelmişsin. Oo sen buralara gelir miydin falan. Sen hayırdır dedim. Sen ne ayaksın? Kardeşim sen beni yanlış anladın dedi. Ben arkadaşları tanıyorum dedi. Ondan dedi. Sen niye alınıyorsun ki falan yaptı. Bir tartışma çıkacaktı. Sonra Emir üstünü kapattı dedi. Kardeşim tamam sıkıntı yok. Tamam dedi gel oyna. Zor zekat beraber beşimiz girdik bir oyun oynadık. Benim midem bulanacaktı tabii. Ben hiç konuşmadım. Bu çocuk da sürekli kızlarla konuşmaya çalışıyor. Kızlar da hiç pas atmıyor. Yani kızlarla zorla konuşmaya çalışıyor amına koyayım, tamam mı? Kızlar da cevap vermiyor. Bunlar dedi ki tamam dedi o zaman biz kaçıyoruz dedi. Bilal hadi sonra görüşürüz dedi. O çocuğu da hiç siklemediler. Çıktılar odadan. Çocuk da çıktı gitti. Sonra işte ben de Emir'le beraber tek başıma muhabbet etmeye devam ediyorum. <laughs> Lan biz Emir'le oyuna girdik, tamam mı? Abi bir baktık odaya biri girdi. Biri daha girdi, biri daha girdi, biri daha girdi, biri daha girdi. 10 kişi 15 kişi bir anda Discord'a girdi. Gelen herkes ana, arvat, bacı her şeyi sövüyorlar. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar o İrem'le Meryem'in şimdi bir kelime var kullanmak istemiyorum ama sansürlü kullanacağım. Ben ona cam diyeceğim. Siz C'sini söylemiyormuşum gibi düşünün beyler, tamam mı? Bunlar cam gardiyanları beyler, tamam mı? Bunlar cam korumaları, böyle camları, kızların camını böyle korumak için gardiyanlar bunlar. Hani kızların namus bekçileri bunlar, tamam mı? Geldiler ana avrat sövüyorlar. Sizler kızlara niye yavşıyorsunuz amına koyduklarım bilmem ne falan. Orospu çocukları siz neyiz? Siz kimsiniz amına koyayım? Kızlar buraya geldi bizde oyun oynuyor. Geldiler böyle ana avrat seviyorlar. Emir de dedi ki ben Discord moderatörüyüm kardeşim. Çekil kardeşim. Yetkiliyim ben. Tak tak tak. Hepsini susturdu. Bir de bunlara orospu çocuğu diye bir rol yaptı beyler, tamam mı? Bizim olduğumuz Discord'da siz konuşamazsınız lan amına koyduklarım <laughs> dedi. Bayağı eğleniyorum ama ben çıldırıyorum böyle. Sonra işte biz bunlara ana bacı sövdük. Dedik amını siklerim dedik. Siktir olun gidin dedik. Bu kızlar buraya kendileri geldi. Bizim kimseye yaşadığımız yok falan. Kimsenin camını korumanıza <laughs> gerek yok dedik. Hani herkes kendi namusunu koruyabilir. Siktirin gidin buradan dedik. Bunları gönderdik. Bunlar Discord'dan çıkmadı. Tagları da orospu çocuğu olarak duruyor bütün hepsinin. Sonra biz Emir'le Oyun oynamaya devam ederken kızlar girdi odaya bu sefer. Kızlar dedi ki siz ne yapıyorsunuz dedi. Oyun oynuyoruz amına koyayım. Ne yapıyoruz? Benim arkadaşlarıma niye orospu çocuğu tagı verdiniz dedi. Çünkü öyleler dedik. Yani orospu çocuğu oldukları için öyle bir tag verdik dedik. Ya dedi siz nasıl insanlarsınız dedi. Gitmişsiniz dedi utanmadan bir de dedi tag açmışsınız, orospu çocuğu tagı vermişsiniz dedi. Çocukların da dedi sesi çıkmıyor dedi. Dedik sesini de sikerim, seni de sikerim, amına kodumun orospusu. Siktir git bu Discord'dan dedim. Emir dedim şuna dedim bir de orospu tagı açar mısın kardeşim? Bir de gittik kızı orospu tagı açtık. Lan gelmiş bir de bir amına koyayım köpeklerini üzerimize yollamış. Bir de gelmiş onlara niye orospu çocuğu? Veririz amına koyayım. Mal mısın? Bizi salmadı orospu çocuklara. Sonunu biraz gergin anlatmış olabilirim. Evet, çok fazla küfür etmiş olabilirim beyler. Ama olsun. Uzun zamandır da zaten video gelmiyordu. Bugün de birazcık uzun olsun istedim. Sizleri de seviyorum arkadaşlar. Yarın da güzel bir video gelecek. Onu da kaçırmayın sakın. Gene videoyu bedavadan izlediğiniz zamana koyduklarım. Şuraya bir tane like atın ya. Allah Allah. Atmıyorsunuz abi. Like da atmıyorsunuz, yorumda. Sikeceğim ha bak. Bu sefer attıydım bak. İki videoyu birden attım. O yüzden like atın. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.